Herkese yeniden merhaba. Bugün size konu olarak gen klonlanması ve hayvan klonlanmasını anlatacağım. Şimdi biyoteknoloji çok fazla istendi. Biyoteknolojinin tamamını anlatmak yerine en önemli iki ve sıralama konusu olduğu için bu ikisini anlatmayı tercih ettim. Eğer tamamını öğrenmek istiyorsanız, bilmiyorsanız lütfen normal videolara bakın. Çünkü ben bununla tekrar tarzı özet videosu yaptığımı zaten biliyorsunuz. Şimdi ilk olarak gen klonlanması ile başlayalım. Gen klonlanmasının amacı şudur. Burada bir canlıya ait olan geni başka bir canlıya aktarırız ve bu sayede o başka bir canlıya yeni bir özellik kazandırırız aslında. Örneğin insana ait olan bir hormon üretme genini bir bakteriye aktararak o bakterinin o hormonu üretmesi sağlarız. Aslında günümüzde gen klonlanması çok kullanılıyor ve gen klonlanması sayesinde şu an kullandığımız ilaçların ve hormonların çok büyük bir kısmı bu yöntemle üretilmiş oluyor. Yani insanlar için faydalı bir olaydır. Gen klonlanması yani klonlama aşamaları tamamen genetik mühendisliğinin çalışmasıdır. Bu genetik mühendisliğinin çalışması sonucunda elde edilen canlının insan için faydalı bir şekilde kullanılması ise biyoteknolojidir. Genellikle bu ikisi arasındaki farkı karıştırıyorsunuz. Biyoteknolojide bir canlı insan için kullanılırken genetik mühendisliğinde kullanım amacı önemli değildir. Amaç sadece o canlının genetik maddesiyle alakalı değişiklik yapmaktır. Ve biyoteknoloji genetik mühendisliğini kullanarak insanlar için faydalı yeni şeyler üretmeye çalışır. Şimdi gen klonlanmasında varsayalım biz insana ait olan insülin hormonunu bakteriye üreteceğiz. Bakteri üretsin istiyoruz. Ve bunun için de bu geni alacağız ve bakteriye aktaracağız. Şimdi elimde iki tane hücre var. Biri ökaryot insan hücresi, diğeri ise bakteri hücresi olsun. Bu bakteri hücresi içerisinde bir de plazmit adını verdiğimiz halkasal, kısa ve hareket halinde olabilen D N A molekülleri var. Biz buradaki bu plazmiti alıyoruz. Tabii ki bu kadar büyük değil de siz artık anlayın. Ben onu size anlatabilmek için plazmiti büyük çizdim. Plazmiti alıyoruz. Yani izole ediyoruz. İzole etmek demek onu diğerlerinden ayırmak, diğerleriyle karıştırmamak, o diğerleriyle temas ettirmemek anlamına geliyor. Ki şu anki yaşadığımız hayat düşünüldüğünde de izole kavramı çok fazla duyduğunuz bir kelime olmuş durumda. Plazmiti izole ettikten sonra aynı şekilde buradaki D N A molekülünü de izole ediyoruz. Bu da D N A olsun. Aynen bu da izole edildi.
Ardından D N A'nın varsayalım ki şurası, şu bölgesi insülin hormonuna ait gen olsun. Burası insülin hormonunun nasıl üretildiğini gösteren, şifreleri taşıyan gen bölgesi. Bu bölgeyi buradan kesiyoruz. Kesmeye yarayan enzim restriksiyon, restriksiyon enzimi. Bu enzim bu kesme işini sağlıyor. Buna makas gibi düşünebilirsiniz. Ardından bunun buraya monte edilmesi gerekeceği için tam sığabilsin diye buradaki tam bunun sığabileceği kadar olan parçayı da gene restriksiyon enzimiyle kesiyoruz. Buradaki kesilmenin amacı bu gene ihtiyacımız olduğu için değil. Bu geni buraya yerleştireceğimiz için, kendimize bir boşluk oluşturmak için kesiyoruz. Kesme işlemi bittikten sonra artık plazmitimize buradaki insülin hormon genini yapıştıracağız. Bu yapıştırmada ligaz enzimi ile sağlanacak. Ve bu yapıştırma sayesinde oluşan bu plazmit artık bizim için rekombinant plazmit ya da rekombinant D N A adını alacak. Ardından bu D N A, D N A'mızı yani bu plazmitimizi bakterimizin, tabi biraz büyük çizdim, bu bakterimizin içine yerleştireceğiz. Artık bu bakterinin içinde bulunan plazmit insülin hormonu taşıyor. Dolayısıyla bu bakterinin de artık yeni adı rekombinant bakteri olmuş oldu. Ve bu bakterinin birey sayısını arttırmasıyla hem yeni bakteriler oluşacak ve o bakteriler de hep beraber bu geni kullanıp insülin hormonu ürettiği için biz o insülin hormonunu alıp ilaç yapımında kullanacağız. Yani ne yaptık? Normalde bakterinin insülin hormonu üretmemesi gerekirken bakteri insülin hormonu üretmeye başladı. Bu teknolojiye gen klonlaması ve elde ettiğimiz insülini insanlar için faydalı olarak kullandığımıza göre bu çalışma sonucu elde edilen o ilaçların üretim şeyini de biyoteknolojinin amaçları arasına dahil edebiliyoruz. Şimdi geldik hayvan klonlamasına. Klonlama çalışması gene yani tamamen çalışma aşaması genetik mühendisinin yapacağı iş. Ama o klonlama sonucu oluşan canlının kullanımıysa biyoteknolojiye dahil oluyor. Şimdi klonlamada ise şu olur. İlk klonlanan canlı bin dokuz yüz doksan altı yılında yapılmış Dolly. Ha, bu arada hani yanlış olmasın, tabii ki doksan altı yılından önce de klonlama çalışmaları var ama yaşatabildikleri ve o güne kadar klonlayabildikleri en iyisi Dolly.
Şu an günümüzde ise klonlama çalışmaları hala devam etmekte ve Dolly ile kısıtlı kalınmadı kesinlikle. Günümüzde çok farklı hayvanların klonlaması başarıyla sonuçlanmış durumda. Ayrıca klonlama sadece yurt dışında farklı üniversitelerin yaptığı bir çalışma değil. Bizim ülkemizde de yapılabilen bir çalışma. Şu anki durumu bilmiyorum açıkçası. Şu an hala çalışmalar devam ediyor mu? Yüksek ihtimal ediyordur. Ama bizde de koyun klonlaması yapılabildi. En azından bunu da duymuş olun. Şimdi klonlama çalışmalarını yaparken oluşan klonlanmış olan kuzunun hangisine ait olduğunu anlayabilmek için üç farklı dişi koyun kullanılmış. Bunları ben birinci koyun, ikinci koyun, üçüncü koyun şeklinde anlatacağım. Şimdi ve şunu unutmayalım, bütün koyunlar dişi. Birinci koyunu aldık. Bu birinci koyunun meme hücresinden bir hücre alıyoruz. Meme hücresini izole ettik. Bu hücre bir vücut hücresi olduğu için iki N kromozomlu bir hücre. Ardından ikinci koyunu aldık. İkinci dişi koyun tabii ki gene. Bunun ise yumurta hücresini alıyoruz. Yumurta hücresi ise N kromozomlu bir hücre. Aldığımız meme hücresinin çekirdeği ile sitoplazmasını birbirinden ayırıyoruz. Ve sitoplazmayı çöpe attık. Onunla işimiz yok. Yumurta hücresini de gene çekirdeği ile sitoplazmasını birbirinden ayırıyoruz. Bununsa çekirdeğini çöpe attık. Sitoplazması işimize yarayacak. Bu çekirdek iki N kromozomlu olduğu için bizim için önemli. Sitoplazma ise yumurta hücrelerin sitoplazması normal bir hücreden daha fazla sayıda, yani daha fazla miktarda sitoplazma taşıdığı için değerli. Çünkü normal bir hücrenin sitoplazmasıyla bir embriyo gelişimi tamamlayamazsınız. O nedenle yumurta hücresinin sitoplazmasına ihtiyaç var. Şimdi bu iki yapı ise, yani bunun çekirdeğiyle bunun sitoplazması elektrik verilerek birleştiriliyor ve bu şekilde iki N kromozomlu bir hücre elde ediliyor. Bu iki N kromozomlu hücreye zigot diyemezsiniz. Çünkü zigot da sperm ve yumurta döllenmesi gerekir. Bu bir döllenme değildir. Bu çekirdek ve sitoplazmanın kaynaştırılması olayıdır. Ardından bu iki N kromozomlu bir hücre çeşitli kimyasal maddelerin de etkisiyle mitoz bölünmeler geçirerek bir embriyo oluşturulması sağlanıyor. Ve ardından bu embriyo üçüncü koyunun, yine dişi bir koyun, rahmine yerleştiriliyor.
Rahmine yerleştirince bu ne yaşayacak? Bir gebelik yaşayacak. Yani hamilelik yaşayacak. Ve hamileliğin sonucunda oluşan kuzumuz, nur topu gibi bir kuzumuz oldu. Dolly. Ve bu bir hayvan klonlama aşamalarıdır. Şimdi burada size şunu sorabilirler. Kuzu olan bu Dolly kimin klonudur diye sorabilir. Çekirdek kimden alındıysa bu kuzu onun klonudur. Burada üç tane koyun var. Birinci koyunun çekirdeğini aldık. İkinci koyunun sitoplazmasını, üçüncü koyunu ise sadece taşıyıcı anne olarak kullandık. Dolayısıyla birinci koyun bizim için klonlama yapılan ana canlı. Yani Dolly, Dolly kimin klonu dersek birinci koyunun klonu olmuş oldu. Peki ikinci koyunu bize sorarsa ne diye sorabilir? Normal olarak mesela kimin klonudur diye sorarsa birinci koyun diyecek. Ya da mesela dedi ki çekirdek üzerinde aktarılan, yani daha doğrusu çekirdek D N A'sı üzerinde aktarılan genetik bir hastalığa sahip olduğunu varsayalım Dolly'nin. O zaman diyecek ki çekirdek üzerinde aktarılan bu genetik hastalık hangi koyundan gelmiştir? Gene bir dersin. Çünkü çekirdek alındı. Çekirdek içinde ne var? Gerçek D N A var. Bu gerçek D N A üzerindeki genetik hastalık da bu durumda çekirdeği alınan birinci koyundan geçecek. Bunun yerine size şunu sorarsa, diyelim ki mitokondriyal hastalığa sahip bir Dolly dünyaya geldiğini varsayalım. Yani M I T D N A'sında bir bozukluk var. Bu bozukluk kimden geçmiştir? Ya da mitokondri D N A'sı hangi koyuna benzer derse o zaman cevabımız ikinci koyun. Yani M I T D N A ile alakalı soru sorarsa iki. Çünkü mitokondri sitoplazmada bulunan bir organel ve sitoplazmada kimden alındı? ikiden. Dolayısıyla mitokondriyal D N A'sını bu kuzu ikinci koyundan almıştır. Üçüncü koyunun ise genetik olarak Dolly'ye hiçbir katkısı yoktur. Çünkü bu sadece taşıyıcı annelik yapıyor. Genetik katkı kesinlikle olmayacaktır. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, umarım size bu video ile gen klonlaması ve hayvan klonlaması konularını anlatabilmişimdir ve umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.